Herkese merhaba. Bugün EKSUN Gıda'nın son dokuz aylık finansal raporlarına dalıyoruz. Raporda ilk bakışta göze çarpan devasa bir zarar var. Gelin hep beraber bu iki yüz altmış bir virgül dokuz milyon liralık zararın arkasında yatan asıl hikaye neymiş onu çözelim.
Hadi hiç vakit kaybetmeden herkesin konuştuğu o manşet rakamla başlayalım.
Evet, rakam bu. Eksi iki yüz altmış bir virgül dokuz milyon lira. İlk bakışta gerçekten de endişe verici, değil mi? Herhangi bir şirket için bu büyüklükte bir zarar kesinlikle çok önemli bir gelişme.
Ama biliyorsunuz finansal tablolarda işler nadiren göründüğü kadar basittir. O yüzden bu ilk ve olumsuz izlenimi bir kenara bırakalım ve gelin rakamların biraz daha derinine inelim.
Ve işte işlerin ilginçleştiği yer tam da burası. Çünkü biraz daha derine inince karşımıza bir sürpriz çıkıyor. Meğer şirketin ana işi aslında para kazanıyormuş.
Faaliyet kârı ne demek? Kısaca hatırlayalım. Bir şirketin asıl işini ne kadar iyi yaptığını gösterir. Yani un mu satıyorsunuz? İşte o un satışından başka hiçbir şey katmadan ne kadar para kazandığınızdır faaliyet kârı.
İşte bu nokta gerçekten çok ilginç. Şirket esas faaliyetlerinden yani ana işinden on virgül sekiz milyon lira kâr etmiş. Bu rakam o gördüğümüz devasa zararla tam bir tezat oluşturuyor.
Yani bir terazi düşünün, bir kefede on virgül sekiz milyon liralık bir artı var, kar var ama diğer kefede sonuç eksi iki yüz altmış bir virgül dokuz milyon liralık bir zarar. Peki bu dengeyi bu kadar alt üst eden şey neydi?
İşte sormamız gereken kilit soru bu. on virgül sekiz milyon liralık kar nasıl oldu da buharlaşıp yerini iki yüz altmış bir virgül dokuz milyon liralık bir zarara bıraktı? Şimdi bu sorunun peşine düşüyoruz. Cevap, bilançonun en hassas, en can alıcı kalemlerinden birinde gizli. Şirketin borçları ve o borçların şirkete olan maliyetinde. Şimdi bu grafik durumu o kadar net anlatıyor ki, solda gördüğünüz o minicik yeşil çubuk var ya, işte o şirketin ana işinden kazandığı on virgül sekiz milyon liralık kar. Ama yanındaki o devasa kırmızı çubuk, işte o bu karı sadece yutmakla kalmıyor, şirketi yüzlerce milyon lira zarara sürüklüyor. Evet, kârı resmen buharlaştıran rakam bu. Şirket ilk dokuz ayda borçları için tamı tamına dört yüz seksen dört virgül yedi milyon lira net finansman gideri yazmak zorunda kalmış. Bu, faaliyet kârının neredeyse kırk beş katı, inanılmaz bir rakam.
Peki bu kadar yüksek bir finansman gideri nereden geliyor? Tabii ki devasa bir borç yükünden. Şirketin bilançosuna baktığımızda tam iki virgül yetmiş dört milyar liralık bir finansal borç görüyoruz.
Bu grafik, borç yükünün ne kadar büyük olduğunu çok daha net gösteriyor. Şöyle düşünün, şirketin sahip olduğu tüm varlıkların neredeyse yarısı, yani yüzde kırk altı virgül dördü borçla finanse edilmiş. E hal böyle olunca, özellikle de yüksek faiz ortamında bu borcun maliyeti şirketin karını alıp götürüyor.
Ama durun, hikaye sadece borçlardan ibaret değil. Resmin bütününü görmek için şimdi bilançonun diğer önemli kısımlarına da bir göz atalım.
Finansal tablolarda buna ticari alacaklar diyoruz. Basitçe anlatmak gerekirse, bu EKSUN'un müşterilerine yaptığı satışlar sonrası onlardan tahsil etmeyi beklediği para. Yani müşterilerde birikmiş dev bir alacak listesi gibi düşünebilirsiniz.
Şu tabloya bir bakın, aradaki fark ne kadar çarpıcı. Şirketin müşterilerinden alacağı para bir virgül yetmiş üç milyar lira. Ama kendi tedarikçilerine olan borcu sadece üç yüz elli bir virgül iki milyon lira. Aradaki makas gerçekten devasa. Peki bu bir virgül otuz sekiz milyar liralık net alacak ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Şirketin çok ciddi bir parası kendi kasasında değil, piyasada, müşterilerden ödeme bekliyor. Bu durumda tabii ki şirketin nakit akışını zorluyor.
Ve daha da önemlisi, müşterilerde bekleyen bu para miktarı giderek artıyor. Yılbaşından bu yana neredeyse iki yüz milyon liralık bir artış var. Bu da finansal hikayeye bir katman daha ekliyor ve belki de şirketin sattığı malın parasını toplamakta biraz daha zorlandığını gösteriyor.
Pekala, şimdi tüm bu parçaları birleştirelim ve bu finansal bilmeceden ne gibi sonuçlar çıkarmamız gerektiğine bakalım. Yani tüm bunlardan ne anlamalıyız? Aslında üç tane kritik nokta var. Birincisi, şirketin ana işi operasyonları karlı. İkincisi, bu kar devasa borç maliyetleri tarafından tamamen silinip süpürülüyor. Ve son olarak üçüncüsü, şirketin çok ciddi bir nakdi müşterilerden gelecek ödemelerde kilitli kalmış durumda. Eğer bu analizi tek bir cümlede özetleyecek olsaydık, tam olarak bu cümleyi kurardık. Sorun operasyonun kendisinde değil, operasyonun sırtlanmak zorunda olduğu o ağır finansal yükte.
Bu analiz bize gösteriyor ki E K S Gıman Gıda'nın önündeki en büyük sınav, operasyonel başarısını bilançosuna da yansıtmak ve bu borç yükünü bir şekilde yönetmek olacak. İşte bu da bizi bu son soruyla baş başa bırakıyor. Şirket, karlı olan ana işini bu borç yükünün altından kurtarıp bu finansal denklemi çözebilecek mi? Bunu bize zaman gösterecek.